Hepinize merhaba arkadaşlar, özellikle çok güzel karşınızdayım. Arkadaşlar bugün e, e, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar donduran futbol etkinliğimiz geldi. Daha, daha önceden gelmişti ama arkadaşlar e, oyunu ben bir süre açamadım arkadaşlar. Onu da size birazdan e, söyleyeceğim. E, açamadım maalesef zaten. E, görmüş olduğunuz kadromu da birazdan gösteririm. E, evet görmüş olduğunuz gibi buraya yılbaşı takvimimiz, donduran futbol ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi potum geldi. E, onlara birazdan bakacağız. Hemen ilk önce kadromu göstereyim size. Ee, evet arkadaşlar kadrom görmüş olduğunuz gibi böyle e, bence güzel oldu yani, tam ama beş tane haftanın takım oyuncusu var görmüş olduğunuz gibi. Olsun, kadromuz böyle. Hemen çıkalım arkadaşlar. seksen altı gen yüz dokuz kimyalık bir kadromuz var bu arada. Hemen ilk önce yılbaşı takvimine giriyorum arkadaşlar. Yılbaşı takviminde görmüş olduğunuz dört mevsim yılbaşı takvimi diye geçiyor. E, dört mevsim e, e, hasat festivali de vardı arkadaşlar. E, evet burada görmüş olduğunuz gibi eğer on gün giriş yaparsanız arkadaşlar, E, buradan on gün giriş yapıp buradaki ödülü topla. Ben çoğunu toplayamadım zaten görmüş olduğunuz gibi. E, buradan e, görmüş olduğunuz gibi e, buradaki on tane giriş yani, yani on tane ödül toplarsanız e, baston şekerler veriyor iki yüz tane. Eğer yirmi gün giriş yaparsanız size seksen beş gen kaleci Buffon'u veriyor. E, görmüş olduğunuz gibi e, böyle bir kaleci e, bir numara bustu. E, Kadana'dan Ben var. Bu da e, görmüş olduğunuz gibi e, takım özelleştirmeden. E, bu logo galiba. Evet galiba logo. E, evet görmüş olduğunuz bilmiyorum. İfade falan ifade ediyor ama neyse arkadaşlar. E, evet görmüş olduğunuz gibi e, böyleydi burası da ve bu arada pardon şunu şuraya ittim, hemen şuraya gelsin. Evet burada görmüş olduğunuz gibi on sekizinci gün, yirmi beşinci gün ve otuz birinci gün e, burada arkadaşlar görmüş olduğunuz büyük e, burada da var yine de burada e, büyük şekilde üç tane hediye var. Bunlar e, bunların içinde güzel ödüller var arkadaşlar yani. Bunların içinde daha büyük ödüller var. O yüzden bunları böyle yapmışlar. O yüzden böyle. Evet burada çok bir şey yoktu zaten. E, zaten ilk önce e, bu yılbaşı takvimi geldi. O yüzden ilk önce orayı gösterdim. E, evet dört mevsim donduran futbol etkinliğimize geldik. E, ve görmüş olduğunuz gibi burada yıldızlı gecede arkadaşlar. E, ilk önce burada üç tane e, beceri oyunumuz var ve ödüller veriyor işte böyle. E, ve arkadaşlar mesela e, toplam üç tane yıldız topladınız ya da e, mesela üç tane topladınız burada. bir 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 diye topladınız mesela diyelim. Size e, burada bir tane e, altın hediye veriyor, iki tane. Evet e, bir bakalım bir şöyle, eğer e, bu üçünden toplamda üç yıldız alırsanız size iki tane e, altın hediye veriyor. Eğer e, toplam beş tane e, toplarsanız arkadaşlar, bu üç etkinlikten toplamda beş tane yıldız toplarsanız size bir tane seçkin hediye, üç ile beş arasında da altın hediye veriyor. E, ve e, burada da arkadaşlar e, eğer toplamda yedi tane yıldız toplarsanız bu, e, bu e, buradaki üç tane şeyden e, bir ile üç arasında seçkin hediye ve e, üç ile beş arasında da altın hediye veriyor. E, eğer e, bu e, hepsini de böyle üç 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 alırsanız arkadaşlar üçünde de bir tane yıldız hediye, e, bir ile üç arasında seçkin hediye ve üç ile beş arasında altın hediye veriyor arkadaşlar. E, Evet, hemen böyle e, burada da bu arada görmüş olduğunuz gibi e, donmuş enerji var. E, dört tane veriyor her birinde. üç tane diyebiliyorsunuz. Burada zaten doluyor görmüş olduğunuz gibi, siz harcayınız doluyor yani oradan kendi kendine. E, evet, e, burada görmüş olduğunuz gibi donmuş hediyeler bölümü var. E, donmuş hediyeler bölümünde burada donmuş hediyeler teklif var. Burası e, garanti bunlardan işte iki ile altı arası. Burada teklif yani iki, ama ama ya e, iki bin beş yüz cevher vereceksiniz. Ya da e, bin tane point vereceksiniz arkadaşlar. Evet, e, görmüş olduğunuz gibi burada da coins teklif var ve elli tane açabiliyorsunuz. elli bin coins'e e, iki ile, e, iki ile e, on arası seçkin hediye, e, dokuz ile kırk beş arasında altın hediye ve olası ödül olarak da bunların yanında belki gelebilir. bir ile üç arasında usta hediye e, verebiliyor. E, evet, şuraya gelelim. Burada e, görmüş olduğunuz gibi e, altın hediye var. E, burada arkadaşlar bunu açınca size burada bir tane e, şey, bu arada burada olası üstüne tıkladım da o, e, olası seçkin de varmış. E, burada yanında da e, bonus hediye, burası değişiyor arkadaşlar. Mesela sekiz buçuk saat kalmış görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. E, sekiz buçuk saat. E, mesela burada da e, iki yüz bin coins veriyor. Burası da değişecek tabi. altmış tane de bonus hediye veriyor yanında. Usta hediyede görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar doksan iki gen M D O, Gattuso var. E, İtalyan bir oyuncu ve, ve e, yanında da bu arada yüz elli tane bonus hediye veriyor. E, bundan önce seksen dört tane donduran futbol oyuncusu e, on beş puana e, veriyorlar arkadaşlar. E, onu e, ben çünkü çok coins'im olmadığı için burayı açamadım. O yüzden onu da açamadım. Zaten yani on beş tane çıkma ihtimali de biraz zor yani tabii ki. Burada arkadaşlar e, görmüş olduğunuz gibi burada e, bonus hediyeler var. Oradaki çıkan bonus hediyeler buradan harcayabilir. Burası tabii değişiyor gene. Burası e, X P'di e, dün galiba. Evet, e, yani X P diye hatırlıyorum. E, burada da arkadaşlar yıldız hediye var. Orada yıldız gecede biliyorsunuz alıyorduk ve size buradan e, bir ile on beş arası rastgele e, bir ile üç arası ya e, usta hediye verecek ya bir ile beş arası seçkin hediye verecek ya da üç ile on beş arası altın hediye verecek. E, ve burada da arkadaşlar altına gelebilecek olası ödülleri görüyorsunuz. Böyle e, altına gelebilecek olası ödüller, e, olası altın hediyeleri diyor. E, seçkinde arkadaşlar e, seçkinde de bunlar gelebilirmiş görmüş olduğunuz olası yani. E, tabi burada da e, gelecek oyuncuların hepsi var görmüş olduğunuz gibi. Tabii ki de bu e, dört mevsim hasat, bu da şey Şampiyonlar Ligi. E, burada usta e, var arkadaşlar görmüş olduğunuz. Ustaya gelebilecek tabii e, Gattuso geldi. Bundan önce de e, donduran oyuncu gelmişti. Ya, premium gelmemiş diye öyle hatırlıyorum yani. Bunlar da böyle gelebilecek. Burada da gene şeyler var tabii görmüş olduğunuz gibi böyle hemen şöyle gösterelim. Bunlar var. E, ve e, bonus hediyeleri de ise e, bunlar gelebilecek arkadaşlar. Yani bu görmüş olduğunuz hediyeler gelecek. Yani gelebilecek. Onlar diyor o, işte o, olası ama burası hiç değişmeyecek. Çünkü burada yok görmüş olduğunuz. Burası hiç değişmeyecek. Görmüş olduğunuz etkinlik boyunca zaten yirmi sekiz gün görmüş olduğunuz gibi. E, Baston Şeker yoluna gelelim arkadaşlar. Baston Şeker yolunda e, burada görmüş olduğunuz gibi e, Buradan e, baston şekerleri topluyorsunuz. Zaten e, takvimde de göstermiştim. Ve buradan harcıyorsunuz. Bu arada ben bu yetmiş artıyı açtım hep görmüş olduğunuz gibi ve seksen bir can Ever Banega çıktı bana. E, gerçekten orada çok güzeldi. Burada seksen dört artı donduran ve hepsinin yanında da görmüş olduğunuz gibi e, kardan adam puanı veriyor. E, ama hepsinin yanında yedi yüz elli tane vermiyor. Hepsinin farklı puanına göre. Mesela burada yüz tane, yüz tane. E, evet görmüş olduğunuz gibi burada Prime Icon e, Hacı var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Prime Icon e, Hacı, e, Hacı gelmiş. E, burada doksan üç iken stoper e, Blank var. E, Blank için görmüş olduğunuz gibi sekiz bin tane e, kardan puan, yani buradan sekiz bin puan harcamış. Yani Ronaldo alırsanız mesela direkt e, size e, Blank'ı veriyor. E, bu Hacı'yı almak için de buradaki oyuncuların hepsini ama hepsini almanız gerekiyor. E, evet buradaki oyuncular şöyle çok kısa bir e, e, göz atalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle oyuncularımız var, bir sürü var. E, sadece şunu göstereyim. E, evet görmüş olduğunuz burada e, Süper Lig'den Falcao'yu getirmişler. Görmüş olduğunuz gibi e, Süper Lig'den Falcao gelmiş ve en düşük oyuncumuz e, Chris'ti. Zaten onu da ben gör, e, onu kadromda gördünüz. Onu aldım ben buradan görmüş olayım. Yani bunu almadım. Çünkü bu, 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 yani bu da değildi bana göre. Ben bunu aldım arkadaşlar. E, burası da bu kadar arkadaşlar. Hemen kar tanesi olan yani son bölümümüze geliyoruz. E, bu altı gün sonra sona eriyormuş arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Ben buradan e, ilk önce buradan e, ilk önce almadım onu. İlk önce buradan gelip arkadaşlar e, buradan seksen dört, yani onu zaten kadromda görmüşsünüzdür gösterince. Onu aldım zaten, burada günlük olarak bu yenileniyor. Ben bugün de aldım zaten. E, buradan gittim gittim buraya kadar geldim arkadaşlar. Burada sonrasını yapmadım. Bu baston şeker zaten bunu yapamadım herhalde. Herhalde öyle oldu. Ben de gittim buradan baston şekerleri aldım arkadaşlar. elli tane görmüş olduğunuz gibi. Ee, evet burada da görmüş olduğunuz gibi böyle diğer yollar var. Ve en yüksek oyuncuyu da şöyle göstereyim. En yüksek oyuncu da arkadaşlar burada görmüş olduğunuz seksen sekiz yani santrafor David. Ee, ve en üstte de beş yüz bin coins var. Bakın beş yüz bin coins ne kadarmış? beş bin puan David ne kadarmış? üç bin puan. Ee, burada hangisini alacağımızı e, yani hangisini öneririm bilmiyorum ama ikisi de güzel. Ve burada arkadaşlar e, bir kar tanesini tamam dediğine göre arkadaşlar burada hani herhalde buradaki hep buradaki e, beceri oyunlarının hepsini tamamlarsak arkadaşlar. Mesela ben iki tane tamamlamışım. Nasıl yani? E, ha bu arada ha o zaman e, ben mesela iki tane tamamlamama göre o zaman bir şu baston şeker, bir de arkadaşlar şuradan geleyim. E, e, buradaki şey seksen dört tane oyuncu. O zaman e, arkadaşlar buradaki dallardan yirmi tane e, pardon. Yani hepsini tamamlarsınız buradaki dalların, yani bir tane bunu tamamlarsınız hepsini. doksan dört iken saniyeyi alıyorsunuz. Burada yani teklif var görmüş olduğunuz gibi. E, böyle tekliflerimiz de var. Evet, donduran futbol etkinliğimiz de böyleydi. Hemen şöyle e, potuma girelim. Potum da son olarak burada görmüş olduğunuz. Bu arada potumdaki görevlerimizi toplayacağız. Ben görmüş tam dört tane maçım kaldı ve büyük ihtimalle iki tane e, seçkin alacağım ve onları oynayacağım birazdan. Hemen şöyle göstereyim. Zaten çok bir şey yok. Yani geçen seneyle aynı. Şöyle göstereyim ve e, bu arada e, Volant geldi arkadaşlar e, şeye de. E, hemen onu da göstereyim bir dakika, onu da hemen. Hemen göstereyim onu da ben. Hemen mağazaya girelim.
Hemen şuradan, nerede potum? Evet, buradaymış. Bu arada şu anlık indirim paketini de hemen açalım arkadaşlar. Burada kalmasın. Bunu da videonun içinde açalım hemen. Bir şey olmaz. Hemen bunu da açıyorum ve beş bin coins geldi. Evet, görmüş olduğunuz gibi beş bin coins geldi. Hemen şöyle Volland'ı göstereceğim. Buraya kadar geldim. E, Volland böyle görmüş olduğunuz gibi. Hemen üstüne tıklayalım. Evet, Volland böyle. Evet, e, hemen ben e, maçlar oynayıp geleyim arkadaşlar. E, çok da bir şey yok zaten görmüyorum yani. E, geçen sene aynı. Hemen ben e, buradaki maçların hepsini oynayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bütün maçları tamamladım görmüş olduğunuz gibi. E, bu arada arkadaşlar ödül almadan önce bir şey göster e, bir şey göstermek istiyorum. Bu arada görmüş olduğunuz lig kurmayı başardım arkadaşlar. E, Oyuncu Toprak Y T görmüş olduğunuz altta da şu an görüyorsunuz. Ligimizin adı Oyuncu Toprak Y T, şu an e, e, altta yazışını görüyorsunuz arkadaşlar. Altta yazışı Oyuncu Toprak Y T diye gözüküyor. E, siz de bu lige katılabilirsiniz arkadaşlar. E, ligi kurdum yani. O yüzden katılabilirsiniz. E, hemen şöyle e, gelin. Bu arada arkadaşlar ligde e, Okvest de var. E, onu da söyleyeyim yani. Ligde e, arkadaşım da var yani Okvest. E, hemen şöyle ala tıklıyoruz. Evet, ödülümüz geliyor ve ilk başta oyuncular çıkacak arkadaşlar galiba. E, ben öyle düşünüyorum. İlk başta oyuncular çıkacak galiba. Bastım ve oyuncu çıktı. Goretzka! Arkadaşlar ilk oyuncumuz Goretzka çıktı. İlk oyuncumuz Goretzka. İkinci oyuncumuz Romagnoli. Ve arkadaşlar ikisi de parlıyor. Animasyonlu. Yanında dört yüz bin coins ve otuz beş POTM puanı arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Goretzka ile Romagnoli çıkardık. Gerçekten çok güzel. Şöyle hemen fiyatlarına bakalım ama büyük ihtimalle düşüktür diye düşünüyorum. Evet, potumu da böyle bitirdik görmüş olduğunuz gibi. Hemen şöyle e, pazar, e, pazardan fiyatlarına bakalım. E, bu arada arkadaşlar gerçekten şu anda yani e, Totuv oyuncuları falan bayağı ucuzladı arkadaşlar. Yani e, haftanın takım oyuncuları da o yüzden yani alabilirsiniz pazardan ya, bayağı ucuzladı. Ben de zaten Haaland'da elli sekiz bin coins aldım. Romagnoli düşükmüş. Zaten Goretzka ondan da düşüktür bence. Ay, elli bir bin coins'miş. Neyse, elimizde kalsın şu anda. Hatta Romagnoli'yi kadromuza koyabiliriz belki. Şöyle bir gidelim. seksen bir gen stoperimiz vardı. Onun yerine koyabiliriz. De biraz kimya düşürecek gibi çünkü Vormer'le çok iyi anlaşıyorlar. Bir deneyelim bakalım. Gene arttıracak mı? Güzel, gene arttırdı. Hemen şöyle koyalım. E, kimya düşürdü ama böyle kalmasa zaten çok yani çok var yani. Görünüm haftanın takımı. O yüzden buradan şu an bu kalsın. Hem kimyamız da güzel tutar. O zaman arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.